Millet İttifakı'nın diğer bileşenleriyle devam edelim. Şimdi Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Gelecek Partisi ve Deva Partisi ile mecliste bir grup kurma çalışmalarına ilgin, ilişkin de bir değerlendirmede bulundu. Şöyle dedi Sayın Karamollaoğlu, bir takım çabalar gösterilecek, bu arayışın içinde olmamız da gayet tabidir dedi. Bu arada C H P listelerinden meclise giren Gelecek Partisi adına da seçime giren on vekil de C H P yönetimine istifasını verdi. Şimdi yemin töreninde kendi gruplarıyla katılacaklar galiba, değil mi?
Hemen mecliste Saadet Partisi, Gelecek ve Deva Partisi'nin grup kurma konusuyla başlayalım. Sen de söyledin. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun açıklamaları. Geçmişte o gayretin gösterildiğini, hatta ittifak içinde bir ittifak meselesi vardı bu üç parti arasında. Ancak bir noktaya gelinemediğini, bundan sonra ise bu arayışın içinde olmamız gayet doğal ifadelerini kullandı Sayın Karamollaoğlu. Buna yaklaşımınız sıcak mı sorusunu yöneltti meslektaşlarımızdan birisi. Evet yanıtını verdi. Benzer paralel açıklamaları Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da yapmıştı. Kendisinin de seçim öncesinde hem ittifak içerisinde ittifak oluşturulması hem de şimdi ortak grup kurulmasıyla ilgili belli bir aşamaya gelebileceğimizi düşünüyorum. Bu inançtayım demişti. Dolayısıyla her iki parti liderinden de benzer açıklamalar geliyor. Ancak bir aşamaya gelinecek mi? Deva Partisi'nden nasıl bir tavır gelecek? Bu merak konusu. En azından Sayın Karamollaoğlu ve Sayın Davutoğlu'nun bu meseleye sıcak baktığını e, görüyoruz. Ancak dediğimiz gibi bir diğer parti olan e, Deva Partisi'nin buradaki tavrı, pozisyonu oldukça önemli olacaktır. Şimdi C H P listelerinden Gelecek Partisi adına seçime giren ve Muğla Milletvekili seçilen Selçuk Özdağ dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaydını yaptırdı. O kayıt işlemlerinin ardından da açıklamalarda bulundu. on isim Gelecek Partisi'nden C H P listesinden milletvekili seçilmişti ve bu on ismin C H P yönetimine istifa dilekçesini sunduğunu söyledi. Gelecek Partisi adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yemin töreninde kürsüde yemin edeceklerini ifade etti. Tabii Millet İttifakı birlikte yürümeye, birlikte millet iradesini, milletin problemlerini meclis, meclise yansıtmaya devam edecek dedi. Çünkü önümüzdeki süreçte belediye, yerel seçimler var dedi Selçuk Özdağ. Ancak on milletvekili olarak hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne istifa dilekçelerini verdiklerini e, söyledi. Benzer bir açıklamada Deva Partisi'nden Geldi. Orada aslında teknik olarak biraz e, Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nin açıklamalarında ayrışma görüyoruz. Ancak işin esasında özetinde bu isimler, yani C H P listelerinden seçime giren ve milletvekili seçilen Gelecek Partisi, Deva Partili, Saadet Partili isimler e, artık kendi partileri adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevlerini yapacaklar, temsil edecekler partilerini ve e, Cuma günü, yani yarın gerçekleştirilecek meclisteki yemin töreninde, işte örnek veriyorum Saadet Partisi milletvekili olarak ya da Gelecek Partisi Muğla milletvekili olarak e, kürsüden yemin edecekler.
Çok teşekkürler Aykut.
İyi çalışmalar Aykut, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Hoşça kal.